Selamünaleyküm. kırk dokuzuncu haftamızı ifa edelim şimdi. Had better'ın kullanımı. Had better daha iyi yapardın, daha iyi olurdu anlamına gelir. I had better ask him. Ona sormam iyi olurdu. I ask him olsa sadece ne olacaktı? I ask him. Ona soruyorum anlamına gelir değil mi? I had better ask him. Ona sormam iyi olurdu. We had better sleep. Uyumamız iyi olurdu. Had better'dan sonra to eklemeyin arkadaşlar. Uyumak, sormak falan diyoruz ya. E, I had better to ask him değil. Şöyle to konulmayacak, tamam mı? We had better to sleep değil. Şimdi bizim beynimiz to sleep yapmak ister. Niye? Çünkü uyumak ifade ediliyor burada. Ama kullanmayacaksınız. Had I better drink a coffee? Kahve içsem, biraz ters dönmüş burada bir şeyler. Kahve içsem iyi olur muydu? You had better go tomorrow. Yarın gitsen iyi olur. You had better to go değil. You had better go. Çay içmem iyi olurdu. I had better drink tea. Had I better drink tea? Don't worry. How is it going in the school? The lessons and the exams are very difficult. Then you had better study hard. Hepinize kolay gelsin.